Anneanne.
Hı.
Anne bunu iyi biliyor.
Evet.
Kemal şey var anneanne Kemal.
Hı.
Annemsi gösteren şey var. Heh. Anneanne.
Can.
Güzel mi?
Sakın, sakın.
Tutsana siz.
Tamam, peçeteyle sil.
Siyah. Ne? Bir de gidelim. Sonra da siyah. Sonra. Güzel. Merhaba arkadaşlar. Anne ya. Anne dersin.
Tamam, şunu ye bir. Zaten namaza gideceğim.
Video
Ye şunu. Geliyor. Bunlar ikisi sen. Bu Zümra. Yemeyeceğim. Zümra mı yemesin? Kendini yemezsin. Neden? <laughs>
Bu kişi bizden sonra.
Tamam, anne yedirsin, ben de namazımı kılayım. İlacımı içeceğim mi? Hafsa. Bera'ya bir dilim yedirdim. Diğer iki dilimini de sen yedin. Yok, eli yağlanırmış. Tablet oynuyor. Tablet oynuyor ya. Bir tane de Zümra'nın var orada ısırılmış. Zümra'ya da yedir. Ay başka nereye gitti Mumi Efendi? <laughs> Sen dayı mı gördün gidiyor? Ay ne buldun kızım? Borcu mu buldun? Sen de benim borcumsun.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Paraları da attım buraya.
Bugün Among Us oynayacağız.
Anne bak.
Ya anne. Anne. Ya daha Among Us videosu arkadaşlar.
Zahra da başardı.
Ya Among Us ne takıyorum ben?
Anne aç. Anne aç.
Anne video anne sen de şu.
Anne aç.
Ne? Anne hadi.
Müdür çocuğu.
Merhaba, oyunumuza başlıyoruz şimdi.
Among Us.
Anne ben nerede?
Among Us. Çünkü arkasında sandalye var. Ona Among Us diyorsun.
Ama hadi sen anladım ha.
Bera şimdi Among Us oyununa başladı. Among Us pardon.
Aa, Hafsa orada bir makasım vardı benim.
Vardı, oraya koydum.
Uy, unuttum orada bak, gördün mü sen?
Arkadaşlar oyundan attı beni ya.
Lazım olmasa.
Anne ben ASP oyundan attım. Anne.
Bera'yı bir yandan pizza yediriyorum arkadaşlar. Bir yandan da oyun oynuyoruz.
Nerede peki? Mak mı? Yok ki mak. Nasıl da duydun yoksa? Allah'ım yarabbim, duyduğuma bak.
<laughs> Zümra.
Defol.
<laughs> Gel. Gel pis vereyim sana gel.
Bunu nasıl vereyim sana tehlikenin başı
Gel oğlum.
Bak.
şey.
Pis vereyim.
Bak ne?
Cız anneciğim, o elini keser. Pırt diye pırt diye elini keser.
Bak sana başka makas vereyim
Lep.
Ağlama öyle bak, o ne güzel bir şeysin.
anneanne.
Lep.
Ay buradan da nasıl dağınık.
Tek soru.
Ne şahane benim kızım var.
Kış alamadım.
Anne şunu ağlamasın ya.
Kim yaptı?
Oh, Lolita.
Şunu bir Ben cidden ağlama ya. Ondan yatıyorsun beni.
Böyle yani buraya gelmezse.
Dedim hayır. Siz anne ya. Abi siz demiyor. Ay siz? Yeter buna ya.
Peçete getireyim.
Arda
Böyle bir tane artık da var.
100 tane evde çocuk makası var. Özellikle A101'den aldım. Arayınca
Anne yedime. Evet.
Oy bu ne kadar güzel. Kalpler.
yerine. Hadi gel. Efendim. Bak, bulacağım şimdi. Şimdi bulacağım sana. Evet. Evet.
Ben koyun da çıkıyor ya.
Dur sana mak bulacağım. Peki.
Küçük.
Ne istiyor? Şeker mi istiyor? Şeker kızım. O abi yemez.
Ben sonunda bu kimsin?
Evet.
Kim sen de?
Merhaba arkadaşlar.
Göster abiye.
Ayşe.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Daha başlamadık. Başlıyoruz oyunumuza. Anne onda. Anne.
Anne bir şey değil mi? Ağzımı çektiğimi hemen en tatlı oldu.
Pasta sürdün mü çocuğuma?
Şimdi Bera'ya şey yemek yediriyor. Anne sen namazını kıl. Ben hallederim.
Kılıyorum zaten. Ben sana bir şey demedim. Sürdüm diye.
O yemek yaptı, gece öyle yaptı.
Anne benim en gözümde çok attı.
Yani çocuğum.
<laughs> Seni yerim ben dika.
Ya.
Oo, çocuğum bu yaşa geldi de öyle oldu.
Anne. Anne bu portakal aynısı. Ben portakal öldüm.
Gece de şeyle mi bağladı stilliyle?
Anne. Anne portakal.
Başka yok burası.
Anne portakal öldürme var ya. Bunda da katil olduğunu aynı. Aynı anne. Aynı aynı. Bu ondan daha değişik sade. Sade öğrenlerin üstüne daha bu dönüyor.
Demin çocuğun suluğunu aradım ama orada görmedim.
Dur.
Ne yapıyorsun kızım?
Ne? Ne? Anne ne? Ne oldu?
Sen olma. Hadi bunu ara.
Önüme ne düştüm? Anne düştüm. Anne düştüm. Anne düştüm.
Ha.
Ne?
Hayır oraya dökme anneciğim. Aa tamam başka yok. Bitti. Yok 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 ıslandı ıslandı. E oldu e.
Tamam. Tamam. Uy. Anne, anne, bizim arkadaşımız birini öldürdü. Anne, diğer arkadaşımız kaçmıştı.
Hı.
Anne, ben bir adam öldüremezdi.
Tamam başka yok bitti. Bitti bitti.
Anne, anne öldürmeseymiş saniyeye.
Bitti. Evet.
Anne ben öldürmesi doyurdu. Ben bir illa öldürmem gerekti.
Öyle mi?
Evet. Bir dördümü biz atladığımız zaman üçümüzde. Anne impostor yapıyor ve masumlar kazanıyor. Oyunun amacı bu yani.
Anne düştüm.
Tamam. Bye. Yok. Evet. Temiz belki.
Anne bir tek böyle. Ya dedi mi?
Anne
Ama kaç
anne
Anne bu video hep güzel güzel.
anne
Ancak video olarak ama YouTube'da bizimki de YouTube'da.
Oh.
Hayır önde olamadı. Artık bu ne? Ay. Anne bak, anne bak Among Us'ta maske ne alaka? Anne bak Among Us'ta maske ne alaka? Doğru ama. Anne yemeyeceğim ha. Anne yemeyeceğim. Bu demin.
Hı?
Acısı.
Senin bıraktığın.
Ne evet.
Anne batta an
Kapat anneciğim.
Galiba olmadım.
battı
Aferin.
bak
Çok
Ya.
anne düştü da
dökme.
Ya tepenin ne diyorum?
Oktay'a işe geldi herhalde.
Ay bebe.
Söylemeyi unuttum. Oktay geldi. Dükkan kapalıymış. Oktay Sevincin evi mi dedi burası? Yok dedim, kardeşim evi ama arada oraya dedim. <laughs> O zaman dedi, bir şey mi vardı dedi.
da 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 da
Ben
Oynayamıyorum birini dövdüm ya.
anne
dükkana geldi ama dedi o zaman muhtardan alır dedi. Girmedi içeri, motosikletten inmedi. Çamaşır asıyordu da.
Muhtardan bırakmasıyla senin alman arasında hiçbir fark yok.
Yok, onu ben biliyorum da hiç inmedi şeyden, motosiklet. Sordu sadece.
Hadi oynamayın artık.
Baktı. Burayı da kim tarif ettiyse.
anne
Evet.
Satın artık.
anne abi anne
10 saattir hala
anne
durmadım. Dur saçını.
Anneanne, anneanne öyle anne ben anneanne, anneanne öyle bir ayağım çıktı ya benim.
Yüzünü. Ha.
Al. <laughs> Uzayda takıyorum anneanne. Anneanne bak.
anne anne
Gemiden çıkıp uzayda takıyorum.
He kızım.
Gemiden çıktım uzayda takıyorum.
Nerede alo kızım? Nerede kızım? Aha burada. Vereyim mi?
Yap.
Ah.
Of.
Ha öbür aloyu arıyor biraz. Senin alonu arıyor.
Bana. Kurtarız. Impostor olmak istiyorum. Maske taktım anne. Anne maske mi desem maskesiz mi? Anne maske mi desem maskesiz mi?
Maskeli gez.
Niye?
Virüs var ya.
Among Us'ta mı?
Mahsusçukta.
Yok anne, Among Us'ın içinde de var.
Hmm.
Anne hayır, oyunun tanesi değil. Uzay demeye var ya anne. Yani oyunun içinde derken uzay demeyenin üstüsünde.
Hmm.
Yani de ona verecek. Ya masum oldu. Oo. Lan. Lan. Görev yaptım. Nice. Görev yapmam.
Alo mu nerede bilmiyorum ki. Nereye koydum?
Hı? Ben şimdi doldurduk. Sonra da mideyi.
Kalk. Bu kadar. Anne. Anne bu bir kayıp.
Hı.
Anne yani impostor. Anne impostor. Anne yani impostor ve masum katil olmuşum. Impostor bir de masumum. Bunlar birbirine o zaman impostor masum katil. Weep. Yapacak. Ben değilim. Oyunda saçma şeyler oynuyor. Impostor bir de masum mu? Ve masum. Mesela.